Evet Burak Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Siz nasılsınız? Teşekkürler.
Bizler deyiz vallahi. Teşekkür ediyoruz. Çok kısaca bir sizi tanıyalım isterseniz.
Burak ben, Burak Karabacak. Yanındayız yönetim kurulu üyesiyim. Genç Yanındayız'dan sorumlu.
Süper. Çok güzel bir işe imza atıyorsunuz. Bugünkü bu etkinlikte, konferansta bence inanılmaz seviyede anlamlı. İçerideki sohbetler de çok keyifliydi.
Çok teşekkürler. Hakikaten şu ana kadarki belki de en iyisi oldu. Hatta böyle bir etkinlik Türkiye'de daha önce olmamış olabilir. Konunun toplumsal cinsiyet eşitliği olduğu ve bu kadar yüksek erkek katılımının olduğu başka bir etkinlik olmamıştır.
<laughs> Bence de katılıyorum. Sizin Yanındayız Derneği ile yollarınız nasıl kesişti?
Herhalde dört sene kadar oldu. Ben bir girişimciyim. O dönemde eski, yani kurucu başkan döneminde tanıdığım ortak isimler vardı. Onlar beni davet etmişlerdi. Sonra zaten vizyonla tanışınca çok mutlu oldum. Kendim bulduğum bir yer oldu. Selam Başkan'ın da seçim döneminde onunla beraber çalışma şansım oldu. Onun dernek için yarattığı yeni vizyon daha da heyecanlandırdı ve içine çekti. İşte herhalde üç senedir de hem önceki yönetim kurulunda hem bu yönetim kurulunda vazife alarak devam ediyorum.
Harika, süpersiniz. Emeğinize sağlık. Şimdi çok fazla insana dokunuyorsunuz. Özellikle burada izleyicilerimiz için sizden şu konuda bir öğüt alalım isteriz. Yani kadınlarla ilgili, erkeklerle ilgili, özellikle genç kadın ve erkeklerle ilgili. Yani dikkat edilmesi gereken elbette ki çok fazla konu var toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak adına ama birkaç tane şu maddelerin özellikle altını çizmek istiyorum dediğiniz noktalar varsa bunlar hangileri olur?
Ya estağfurullah. Öncelikle o öneri meselesi çok iddialı. Özellikle kadınlara o bir erkeğin şeyi değil. Bizim işimiz erkekle malumunuz. Yanındayız Derneğin alameti farikası bu. En çok dikkat edilmesi gerektiğini bir şey seçeceksem o da içerikler. Yani şu an genç erkeklerin karşısına çıkan özellikle, yani isim vermeyeyim neyse, masküleniteyi şekillendiren içerikler var. Özellikle sosyal ilişkileri yönetmek için aramalar yapıyorlar Google'da. İşte kızlarla nasıl D M'leşirim bilmem ne gibi çok basit aramalar yapın. Karşınıza çıkan içerikleri izlemeye başlayın. O içerikleri bir süre izledikten sonra temel sorunun ne olduğunu anlayacaksınız.
Harika, süper. Sizin aslında burada yaratmaya çalıştığınız bir dünya olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir dünya hayal ediyorsunuz?
Erkeğin daha fazla sorumluluk aldığı ama erkekliğinden utanmadan. Yani onu baskılamak değil buradaki mesele. Sağlıklı maskülenitenin sınırlarını çizmek. Sağlıklı maskülenitenin sınırları içinde kaldığında erkek, dünya kadın için de daha yaşanılabilir bir yer olacak.
Süpersiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.